Şuursuz Arıza başladı. Bilimin ışığında, deneyin gölgesinde. Herkese merhaba. Çocuklar nasılsınız?
İyiyiz hocam.
Ben Doktor Osman Sabri Battal. Kimmişim ben?
Doktor Osman Sabri Battal.
Helyum gazıyla doldurduğumuz balonumuzu aldık. Sıradaki deneyimizde arkadaşımız bu balonun içindeki helyum gazını içine çekecek. Bakalım ne olacak? Helyum gazı dolu balondan içine derin bir nefes çekiyorsun ve çektikten sonra bir berber bir berbere bir berber gel beraber bir berber dükkanı açalım demiş diyorsun. Hadi bakalım.
Bir berber bire berbere gel beraber bir berber dükkanı açalım demiş.
<laughs> Duyduğunuz ses komik gibi geliyor değil mi? Ama çok sıradan. Bunu zaten hepimiz biliyoruz. Programlarda bile deniyorlar. Ama biz bugün şu anda başka bir şey deneyeceğiz. Nefesinizi tutun bir saniye. Ben bu balonu ve gazı kontrol altına alırken bir kalıp beyaz peynirimiz var. Çocuğum, bu beyaz peyniri yiyeceksin. Evet, sen bu beyaz peyniri yerken ben de balonu kontrol altına alayım. Bana yol verin yavrum. Bana yol açın. Bitirdim yavrum. Güzel. Ekmek yerine bunu getirdim katık olsun diye. Çünkü bir kalıp beyaz peynir midede bazı sitoplazmaların kofullarında reaksiyona ve kimyasal tepkimelere yol açabilir. Dikkat etmek lazım. Onu katık et. İstersen biraz da çay vereyim ha, kahvaltı etmiş olsun. <laughs> Tabii ki şaka, öyle bir şey yok. Burada bilim yapıyoruz, deney yapıyoruz. Pekala, şimdi bana lokmanı yuttuktan sonra biraz acele et. Süremiz kısıtlı. Dal sarkar, kartal kalkar, kartal kalkar, dal sarkar der misin? Gördüğünüz gibi helyum havasını içine çeken öğrencimiz sesini kıstı. Fakat bir kalıp beyaz peynir yedikten sonra sesinde bazı kimyasal tepkimeler oluştu. Demek ki neymiş? Bir kalıp beyaz peynirin ses tellerine olan etkisi çeşitli reaksiyonlarla buluşarak steplere ve frankslere yol açarmış. Doğru mu? Doğru mu? Notlarınızı aldınız mı?
Evet hocam, doğru.
Finalde soracağım bunları. Ben Doktor Osman Sabri Battal. Kimim ben?
Doktor Osman Sabri Battal.
Bilimin ışığında, deneyin gölgesinde tekrar görüşmek üzere. Sakın ama sakın evde denemeyin. İyi akşamlar.
Hoş geldin cimcime.
Hoş bulduk.
Niçin çektiriyorsun?
Valla Esenyurt Belediyesi son durakta sucuk dünyasının aynı elemanı seçildim. Ayıptır söylemesi.
Hayırlı olsun.
Sağ ol. Dükkana asılacak böyle fiyakalı fotoğraf istediler. Ben de buraya geldim. Böyle fiyakalı çekersin artık arkadaş.
Tamam ya çeviririz. Elini çek.
Şapkalım.
Şu kulağını şöyle diyor mu? Şöyle diyor. Ağzını kocaman aç.
Ağzın
Gözleri kıs. Gözleri kıs. Ağzı aç. Kocaman. Çekiyorum, hazır mısın?
böyle oldu mu?
Ya olmadı tabii, böyle olması lazım. Ağzı kocaman aç. Çektim.
Ya çektin de böyle fiyakalı mı olur arkadaşım? Ben burada fiyakalı fotoğraf için geldim buraya.
Sen benim işime karışma. Ben senin suçuna karışıyor muyum?
Ne demek işine karışma? Ben fiyakalı fotoğraf için geldim. Güzelce giymişim oraya Cüneyt Arkın gibi.
Git başımdan huysuz Şirin. Nereniz şirin sizin? Hiç şirin değilsiniz. Evlere bak. Onlar kültür mantarı mı o evler? Ayla! Girme o eve. Çık o evden Ayla. Şirin baba bırak Ayla'yı. Karımı bırak. O benim karım. Şirin baba. Yaşından başından utan terbiyesiz adam. Bırak karımı. Karımı bırak Şirin baba.
Nihat, Nihat.
Ay! Ay! Ay ben de onu diyorum işte. Ay! Şirin baba! Ne işin var evimizde?
Tamam anladım. Ya yüzüme maske yaptım. <laughs> Ondan öyle.
Böyle maske mi olur? Değil, sen Ayla değilsin. Değilsin, sen Ayla değilsin. Peki. Biz Ayla ile ilk buluştuğumuzda yediğimiz yemek ne?
Kuru fasulye pilav.
Aa, yanlış. Hiç de değil, kuru fasulye pilav yemedik. Bir kere bamya yemiştik. En sevdiğim yemektir benim bamya. Peki biz nerede buluştuk Ayla ile ilk?
Mecidiyeköy'de.
Mecidiyeköy'de. Hiç de değil. Zincirlikuyu'da buluşmuştuk.
Ya Nihat saçmalama ya. Benim işte karın. Aa çok mu kötü görünüyor?
Hangi takımlıyım ben?
Galatasaray.
Onu da bilmiyorsun işte, sen Ayla değilsin.
Ay Nihat gene işkilliliğin tuttu ha. Tamam gidiyorum, yüzümü yıkıyorum. Tamam tamam.
Hadi git, git, git. Ayla kaç, Şirin geliyor, kaç. <laughs> Ne oluyor ya? Salondan da Gargamel mi çıkacak?